Albay Faruk İl Jandarma Komutan Yardımcısı. Sağ ol. Yüzbaşı Selçuk. Sağ ol.
Mensupları ve kıymetli konuklar, Buğdaylı Organize Sanayi Jandarma Karakol Komutanlığı açılış törenine hoş geldiniz.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adımımızı attık. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle, yani Türkiye yüzyılı diye tabir ettiğimiz ilk gününü yaşıyoruz. Dün de malumunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını hep beraber milletimizle birlikte kutladık. Rabbim ülkemizi, milletimizi daim eylesin diyoruz. İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizle, milletimizle, devletimizle ilelebet bu coğrafyada yaşayacağımız, ilelebet bu topraklarda devam edeceğimiz, inşallah önümüzdeki süreçte bunları hep beraber göreceğiz. Evet, ülkemiz, bu coğrafya, bu ülke çok ciddi badireleri atlatmış, çok sıkıntılı süreçler geçirmiş. yüz yıl önce işte çok güzel de bir ünvanla Kuvayi Milliye Şehri diye anılan, o ünvana sahip olan bir şehirde inşa hep beraber yaşıyoruz. Bu şehir yüz yıl önce işgali yaşamış, ondan sonra adeta küllerinden tekrar ayağa kalkarak Türkiye yüzyılının geldiği bugünkü noktada işte o Kuvayi Milliye ruhu ile ilk milli mücadelenin ateşlendiği ve Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde Cumhuriyetimizin ilan edildiği süreçte çok önemli görevler üstlenmiş bir şehir bu şehir. İşte böyle bir şehirde görev yapmak, bu şehre hizmet etmek, bu millete hizmet etmek hepimiz için ayrı bir onur. İnşallah bugün burada açılışını yapacağımız bizim ve bu bölgede gerçekten de kritik güvenlik hizmeti verecek olan bizim Buğdaylı Organize Sanayi Jandarma Karakol Komutanlığımız da bizim bu anlamda bu bölgemizin emniyetine ve asayişine güzel hizmetler verecek inşallah.
Ruhu Nebi'yi haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Burada bugün açılışını yapmış olduğumuz bu karakolumuza emeği geçen, başta tüm devlet erkanımızın, büyüklerimizin, iş adamlarımızın hayırlarını kabul eyle Allah'ım. Ve burada hayırlı, güzel hizmetler ifa etmeyi nasip ve müyesser eyle.
Lütfen buraya.
Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, güzel olmuş. Vallahi yakışmış.
Vallahi çok doğru bir nokta oldu. Yani hizmet için tam
Harika. Evet, değerli arkadaşlar, bugün e, Gönen ilçemize güzel bir ziyaret gerçekleştirdik. Tabii bugünü anlamlı kılan aynı zamanda biliyorsunuz Cumhuriyet Bayramımızın dün güzel bir, görkemli bir şekilde Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. İnşallah artık Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına ayak bastığımız bugün de bugün Gönen ilçemize gelerek burada çok güzel bir hizmet binamızın açılışını yaptık. Tabii bu hizmet binamız bizim bu bölgenin emniyet ve asayişine, huzur ve güvenliğine çok güzel katkı sağlayacağına inandığımız bizim Buğdaylı e, Organize Sanayi Karakol Komutanlığı e, binamız. E, burada çok güzel bir işbirliğin ve koordinasyonu gördük. Burada gerek Gönek, Gönen İhtisas O S B'mizin başkanıyla, yönetimiyle, gerek Bandırma O S B'miz başkanı ve yönetimiyle güzel bir ortaklığı ve işbirliği bizim Gönen Kaymakamlığımızın koordinesinde, belediyemizin koordinesinde burada e, güzel bir karakol binamızın e, hizmete girmesine vesile olmuşlar. Bize de bugün gelip Bismillah diyerek buranın açılışını yapmak oldu arkadaşlarımızla beraber. Ben e, orada da belirttiğim gibi emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bu buradaki bu karakol binamız bu bölgemizin emniyetine, asayişine, huzuruna ve güvenine de e, güzel katkılar sağlayacağına ben inanıyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.